Bugünkü konumuz ne? Opel Astra J bir altı yüz otuz altı beygir. Aracımız altmış yedi bin kilometrede. Bu aracımızda motorunda bir ses gelmekte. Çoğu kullanıcılarımız ve ben dahil olmak. Bende de bir altı yüz otuz altı var orada arkadaşlar. Şimdi aracımızda neler bir ses geliyor? Isınınca ses neden çoğalıyor? Ee, bununla alakalı biz motor sökeceğiz. Kuruma dişlisine bakacağız. Yatakları kontrol edeceğiz. Ee, paletlerine bakacağız. Bunlarla alakalı ne sıkıntı var? Aracımızın sökme işlemini yapmadan önce sizlere bir ses duyurum arkadaşlar. İbrahim bas. Şimdi bu arabayı biz kaldıracağız arkadaşlar. Alttaki gelen sese bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızı kaldırdık. Şimdi kartenin oradaki sesi, şanzıman arasındaki bölümdeki sese bakın. Bu ısınınca daha çok çoğalıyor. Evet. Hafif gaz ver. Bırak. Evet arkadaşlar, aracımızı bitirdik, çalıştırdık. Kısa bir videoda açık bir videomuz vardı, ona göstereyim. O araçta değiştirdiğimiz getirip yanaştır. Arkadaşlar bakın bu şekilde, bakın dişli geriye doğru gidiyor. Bakın görün. Bak şöyle göstereyim. Gördün mü? Bu bozulmuş arkadaşlar. Bunu bu şekilde dişimiz bozuk. Bunun bir içine bakalım neler var, nasıl bozulmuş, ona göre konuşalım. Evet arkadaşlar, söktük dişi. Tabii ki bunu çıkartmamız lazım. Video çekiyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, dişimizi çıkarttık. Bu kuruma dişisinin içindeki bu yay arkadaşlar. Bu yay bozuluyor. Bakın burayı nasıl yemiş göstereyim. Yediği yeri göster, tam ortalığı. Işığı tut yanına. Gösterelim, görsün arkadaşlar.
Bakın dişi söktüm sizin için arkadaşlar. Sürten yere bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Tam şura zoomlama. Elleme. Heh, kendi. Bakın dişi dağıttık arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde bura pası. Bu şekilde burada bir şey yok. Bu şekilde arkadaşlar şu dişi, gördüğünüz dişi aradan sökülüyor. İşte kuruma dişi dediğimiz arkadaşlar bu yayın içindeki yer bozuluyor. Bakın burayı yemiş zaten. Şu kısmı yatağa yemiş. Burayı görüyorsunuz. Metal parçaları var. Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımızı söktük. Aracımızda şu an sente alacağız. Getirip bu arkadan kilitleyelim. Aracımızı sente alacağız. Yağ pompasını gördüğünüz şekilde arkadaşlar söktük. Bunun gergi paleti değişecek. Gergi paletiyle gördüğün şekilde bu kısma vurmuş. Bu şekilde dişimize bakacağız arkadaşlar. Senteye alalım bir aracımızı. bir altı yüz otuz altı beygir. Çekim işlemlerini yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracın temizliğini yaptık. Şimdi hangi parçalar değiştiriyor? Bu parçayı biz yeni taktık. Zaten eskiler de burada. Şimdi arkadaşlar neler değişiyoruz? Karteri temizledik. Sensör orada temizleniyor. Bu yağ pompa gergi paleti arkadaşlar. Bu gergi yeri. Bu gergimiz paletimizin. Bu da orijinal gergi. Bunlar zincir seti olarak bunlar geçiyor arkadaşlar. Ayrıca bunu kimse değiştirmiyor arkadaşlar bu kısmı. Bu yağ pompasına geliyor. Çünkü karter sökülüp temizleniyor. Bunları değiştirdikten sonra bozuk olan parçamızda zaten, zaten en büyük değerli parçamız bu arkadaşlar. Bunu söktük. E, çünkü zincirinde kaçma vardı. Bununla alakalı da görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Burada bu bozulmuş. Yenisinin montajını yapacağız. Şimdi ben buranın montajını yapacağım arkadaşlar. Sizlere göstereceğim nasıl oluyor, nasıl yapılıyor. Dişimizi koyduk, temizliğini yapacağım şimdi. Şimdi bunu yağ pompasını buradan söktük. Bunun zincirini de değiştireceğim. Ona göre bir montajını yapalım. Burada tek başımayım. Ondan sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bir altı yüz otuz altı aracımızı bitirdik. Aracımızı neler yaptık? Zincir setini değiştirdik arkadaşlar. Yağ pompa dişisini değiştirdik. Bu konsepte aracımızı bitirdik. Aracımız altmış yedi bin kilometrede. Ortadaki dişi bozmuş. Zaten bununla alakalı videolarımızı da gördünüz, izlediniz. Hepinizden Allah razı olsun. Bu araçlarda arkadaşlar motor yağını söylüyorum. beş otuz beş nokta iki litre koyabilirsiniz. Yani iki yüz gram.
Aracımızı çalıştıralım, bir yanaştır abi, motoru göster. Evet arkadaşlar, aracımızı bitirdik. Aracımızda ses kalmadı. Motor temizliğini yaptık arkadaşlar güzelce. Sıvılarını, klima gazlarını, antifrizini, hortumları, kaçaklarını kontrol ettik güzelce. Aracımızın bir tane daha canlandırdık. Rabbimize şükürler olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutlaka yorum yapın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.